Kapak fotoğrafında gördüğünüz bu adam bir istisna değil. Şu an emekli maaşı alan herhangi birisine ne zaman emekli oldun sorusunu sorun. En yüksek alacağınız cevap 50 olacaktır. Ki bu da bir istisna. 32 yaşında emekli olup 40 senedir emekli maaşı alan bile var Türkiye'de. Almanya'da 66, Fransa'da 64, Amerika'da 65 olan emeklilik yaşı Türkiye'de nasıl 40'larda gezebiliyor? Ve bunun Türkiye'ye bedeli ne oldu? Cevabı şimdiden vereyim. Sistem çöktü. Bu videoda bu sistemin nasıl adım adım çökertildiğine bakacağız. Geçmişte bu insanlar hangi siyasi emeller uğruna 30'lu yaşlarda emekli yapıldı? 99 yılında düzeltilmeye çalışılan şey nasıl 2023 yılında bir kez daha Cumhurbaşkanı olabilmek için yeniden bozuldu? EYT bir hak mıydı? Bedeli ne oldu? Emeklilik aylığının nasıl hesaplandığından tutun da yeni gelen kuşağın niçin emekli olmayacağına kadar her şeye değineceğiz. Yıllar içinde emekli maaşlarının nasıl azaldığını, gelecekte daha da azalacağını göstereceğim sizlere. İşimiz çok. Fazla uzatmadan yolculuğumuza başlayalım. Türkiye'de emeklilik çıkmazında kritik rol oynayan 3 yıl var. 1999, 2008 ve 2023. 1999 öncesiyle başlayalım. 99 yılı öncesinde emekli olma şartlarına baktığımızda şunu görüyoruz. Herhangi bir yaş sınırı yok. Yalnızca prim gününe ve sigortalı olma süresine bakılıyor. Kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl sigortalı olma süresi artı 5900 prim günü şartını karşılayan herkes emekli olabiliyor. Yani bu şartlara göre 18 yaşında fabrikada çalışmaya başlayan Ayşe isimli kızımız 38 yaşında emeklilik hakkını elde ediyor. Erkekler ise aynı senaryoda 43 yaşında emekli olabiliyor. Peki bu durum Türkiye kurulduğundan beri böyle miymiş derseniz cevap neredeyse evet. 1969 yılında 60 olan emeklilik yaşını Süleyman Demirel bir seçim vaadi olarak 38'e düşüreceğini söylüyor. Bu popülist vaadiyle seçimi kazanan Demirel dediğini de yapıyor. Yıllar geçiyor, hükümetler bir bir değişiyor ama kimse biz emeklilik yaşını tekrar 60 yapacağız diyerek oy kaybetme riskine girmiyor. Ta ki 1985 yılına kadar. Turgut Özal bu yaş sınırını 60'a çekme kararı alıyor. Fakat çok geçmeden Demirel tekrar sahneye çıkıyor ve 1991 seçimlerinin arifesinde bir vaat olarak yeniden emeklilik yaşını kaldırmayı teklif ediyor. Ve ne sürpriz, Demirel yine seçiliyor. 99 yılına kadar da bu kara düzen devam ediyor. Burada şimdi bir duralım. 1969 ile 1999 yılları arasında 30 sene var. Türkiye Cumhuriyeti 30 yıl boyunca vatandaşlarını 40 yaşında emekli ediyor. O yıllarda diğer ülkelere bakıyorsun. Almanya'da 66, Fransa'da 64, diğer gelişmiş ülkelerde 60 ve üstü yaşlarda insanlara emeklilik hakkı tanınıyor. 3 yaşında çocuğun bile aklına şu soru gelir. Ulan bir akıllı biz miyiz? Bu derenin suyu nereden geliyor? 20 yıl çalışıp 38 yaşında emekli olan bir kadın 78 yaşına kadar yaşasa, ki bu absürt olmaz, Türkiye'de yaşam beklentisi 78 yıl. Bu kadına devletin kasasından 40 yıl bakılması gerekiyor. Bunun sürdürülemez olduğu apaçık ortada. Ki zaten sürdürülemiyor olacak ki 90'lı yıllar kriz içerisinde geçiyor. Her yıl %70'in üzerinde enflasyon. Kamu borcu o kadar büyük ki toplanan vergiler borcumuzun faizini ödemeye bile yetmiyor. İşte böyle bir atmosferde 1999 yılında IMF'in tedbirleri kapsamında Ecevit hükümeti bu sürdürülemez emeklilik sistemine bir son veriyor. 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ile kadınlarda emeklilik yaşı 58'e, erkeklerde 60'a yükseltilmiş oluyor. Günümüzde emeklilik sisteminin neden bir enkaz haline geldiğini anlamamız için işte bu kanunu çok iyi anlamalıyız. Bu kanuna göre emeklilik yaşı yükseltiliyor ama kademeli bir şekilde. Yani sen 1980 yılında 18 yaşında çalışmaya başlamış bir kadınsan eski kanuna göre 2000 yılında 38 yaşında emekli olabiliyordun. Ama yeni kanuna göre 2020 yılında 58 yaşında emekli olman lazım. İnsanlar bir yıldan dolayı 20 yılım kayboldu diyerek isyan etmesinler diye 2008 yılına kadar yeni emeklilik sistemi kademeli olarak gerçekleştirildi. 80 yılında çalışmaya başlayan ablamız 2000 yılında olmasa da 2002'de emekli olduğu gibi düşünebilirsiniz. Buraya kadar her şey normal ve güzel. Emeklilik sisteminin düzeltilmesi için iyi bir kanun çıkarılmış gibi duruyor. Ama atladığımız ve zurnanın zort dediği bir nokta var. Bu kanun ile mağdur olduğunu iddia eden EYT'liler. EYT tam olarak nedir ve EYT'nin günümüzde emeklilik sisteminin çökmesiyle nasıl bir alakası var? Buraya geleceğim. Türkiye ile diğer ülkelerin emeklilik sistemlerini, emekli çalışan oranlarını karşılaştıracağım. Şimdi nedir bu EYT? 1990 yılında 18 yaşında sigorta girişi yapılmış Mehmet isimli birini ele alalım. Mehmet çalışmaya başladığında sigorta sözleşmesine göre prim günlerini ödedikten sonra emekli olabiliyordu. Bu yaklaşık 2015 yıllarına tekabül ediyordu. Fakat 1999 yılında çıkan kanun ile Mehmet'in emeklilik için 60 yaşına gelmesi şartı kondu. Normalde 2015'te emekli olacak Mehmet 2032'de emekli olur hale geldi. Bir kanun yüzünden 17 yılı gitti. İşte Mehmetlerden bir sürü olunca bu insanlara EYT'li diyoruz. EYT'lilerin argümanı şuydu. Kardeşim, oyun oynanırken kurallar değiştirilmez. Bizim sigorta girişimiz eski kanuna göre. Emekliliğimiz de ona göre olmalı. Bu insanlar örgütlendiler, sayıları çoğaldı ve siyasi partilere baskı yaptılar. En sonunda 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki taraf da oy almak için EYT'liler ile flörtleşmeye başladı. Ve en sonunda Erdoğan EYT'lilere istediklerini verdi. 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi yapılmış herkese eğer prim günleri doldu ise yaş haddine takılmadan emekli olma imkanı verildi. Yani 7 Eylül 1999 günü 20 yaşında sigorta girişini yapmış birisi 2024 yılında 45 yaşında emekli olabilir hale geldi. Başladığımız noktaya geri döndük anlayacağınız. 4 milyon 500 bin kişi bu hakkı elde etti ve 3 milyona yakını bu hakkı kullandı bile. EYT ile emekli olanların yaş ortalaması 47 olarak açıklandı. 12 milyon olan emekli sayısı bir anda 15 milyona fırladı.
Daha burada da bitmedi söyleyeyim. Çünkü hala mağdurlar var. EYT şöyle saçmalıklar yarattı. 7 Eylül 1999 günü 20 yaşında sigorta girişi yapılmış birisi 45 yaşında emekli olurken kanundan bir gün sonra 9 Eylül 1999 günü girişi yapılmış birisi 65 yaşında emekli olacak. Aynı yaşta insanlar arasında, hatta aynı iş yerinde çalışan insanlar arasında 1-2 günden dolayı 20 yıl fark var. Şimdi de buna itiraz eden yeni nesil EYT'liler ortaya çıktı ve 2028'de seçime giderken bu insanlar kıymete binecek. Paşa paşa onları da emekli edecekler. Anlayacağınız Türkiye'de 60 senedir kronik bir erken emekli olma sorunu var. Peki bu nelere mal oluyor? Şimdi videonun en önemli kısmına geliyoruz. Öncelikle Türkiye'de emekli başına düşen çalışan insan oranı yerlerde. 25 milyon kişi istihdamdayken 15 milyon kişi emekli maaşı alıyor. Çalışan bölü emekli oranımız 1,5. Karşılaştırma olsun diye vereyim. Almanya'da bu sayı 1,86, Fransa'da 1,32. Çok da fark yok. Hatta Fransa'dan iyiyiz diyorsan hesaba katmadığım bir şey var. Bu ülkeler gelişmesini tamamlamış merkez kapitalist ülkeler ve nüfusları bize göre çok daha yaşlı. Biz ise gelişmekte olan bir ülkeyiz ve nüfusumuz daha yaşlanmadı bile. Almanya, Fransa gibi ülkelerin az çok bu emeklileri doyuracak güçleri var. Bizim var mı? Cevabını hepimiz biliyoruz. Üstüne üstlük Türkiye gelişmekte olan bir ülke olmasına rağmen doğurganlık oranlarında gelişmiş bir ülkenin seviyesine geriledi. 1.6 doğurganlık oranı ile nüfusumuz daha da yaşlanacak. Zaten bitik emeklilik sisteminin üstüne sürekli daha da yaşlanan bir nüfus da binecek. Çocuğa anlatır gibi anlatmak gerekirse, Türkiye'de şu an 20-40 yaşları arasında olan ve 65 yaşında emekli olacak nüfusa sesleniyorum. Türkiye son 5 yıla kadar nüfusu sürekli artan bir ülkeydi. Yani her zaman genç, üretken nüfus yaşlı nüfusa göre daha fazlaydı. Zaten o yüzden de bu kadar insan emekli olmasına rağmen sistem öyle böyle yürüdü. Çünkü çalışan genç sayısı fazlaydı. Biz büyüklerimizin emekli maaşlarını mecbur ödeyeceğiz. Ama doğurganlık oranı böyle giderse bizim maaşları ödeyecek kimseyi bulamayacağız. 14.000 TL gibi komik bir maaştan bile daha az emekli maaşı alacağız. Önceki kuşaklar bize kazık atabildiler. Çünkü sayımız fazla. Ama bizim kazık atacağımız birileri de olmayacak. Çünkü çocuk yapmıyoruz veya ekonomik şartlardan dolayı yapamıyoruz. Eğer 20'li yaşlarda bir gençsen, baban, deden 45'inde emekli oldular. Sen onların emekli maaşını ödemek için 65'ine kadar çalışacaksın. Sonra da alman gerekenden çok daha az bir para alacaksın. Kazık attılar diye konuşuyorum. Çünkü gerçekten olan saçmalıktan ibaret. Emekli maaşının nasıl hesaplandığını gördüğünüzde siz de anlayacaksınız. 1999 yılında sigorta girişi olup EYT'den yararlanarak 25 sene sonunda 2024 yılında 7000 prim günü ile emekli birisini ele alalım. Çalışırken 50.000 TL maaş alıyor olsun. Bugün 17.000 TL falan emekli maaşı bağlanır kendisine. Şimdi de 2000 yılında sigorta girişi olan başka bir erkeği ele alalım. Yaş haddinden dolayı 65 yaşında emekli olacak. Emekli olana kadar da çalıştığını varsayarsak 2045 yılına kadar 45 sene çalışmıştır. 13.000 prim günü olsun. Maaşı da yine 50.000 TL olsun. Bu kişinin alacağı emekli maaşı kendisinden 20 sene önce 45 yaşında emekli olan kişi ile aynı oluyor. Senin SGK'ya ne kadar para ödediğin fark etmiyor. Çalışma sürendeki ortalama maaşına göre emekli oluyorsun. Anlamadıysan size acı tabloyu şöyle göstereyim. İki kişinin de 80 yaşında öldüğünü varsayalım. EYT'li kişi 7000 günlük parayı SGK'ya ödedi. Karşılığında 35 yıl boyunca 17.000 TL maaş aldı. EYT'li olmayan ise 13.000 günlük parayı SGK'ya ödedi. Karşılığında 15 yıl boyunca 17.000 TL aldı. EYT'li olmayan hem daha fazla para ödüyor hem de daha az para alıyor. Şu tablo utanç tablosudur ya. EYT EYT diyorum ama bunların aynısı 99 yılından önce emekli olan amcalar için de geçerli. Yıllardır havadan para alıyorlar. Bu video EYT'lere sallama videosu gibi oldu ama amacım kesinlikle bu değil. Ben de onların durumunda olsam aynısını yapardım. Asıl amacım Türkiye'nin kronik emeklilik sorununu göstermekti ve bilerek veya bilmeyerek genç insanlara ne büyük bir kazık atıldığını gözler önüne sermekti.